E-Transfer'e hoş geldiniz. Alper abiyle beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ko.
Beşiktaş hızlı gitmeye devam ediyor. Gabriel Paulista'dan sonra şok bir transfer. Rafa Silva. Öncelikle transfer sürecini nasıl değerlendirdin? Açıkçası herkes için sürpriz bir hamle oldu.
Yani ben de çok beklemiyordum. Rafa Silva'nın ismi önce Galatasaray'la anıldı. Böyle ufaktan bir Fenerbahçe yazıldığını hatırlıyorum.
Mourinho'nun açıklaması vardı.
Oyuncunun çok fazla talibi var. Özellikle Körfez ülkelerinden ciddi talipleri olduğu, pahalı bir oyuncu olduğu söyleniyor. Çünkü bonservisi yok. Ama yani Beşiktaş cephesinde transferler böyle göz açıp kapayıncaya kadar oluyor gibi. Devre arasında da bu Hasan Arat yönetimi geldiğinde bir anda Muçi Al-Musrati açıklanmıştı.
İki oyuncu öyle gelmişti.
Şimdi bir anda Rafa Silva hemen iş bitirildi. Çok böyle uzun uzadıya sanki hani araştırılmış, biz böyle bir oyun oynatacağız, bu oyunun ismi adamı Rafa Silva'ymış gibi bir izlenim ben almadım. Ama oyuncu o kadar iyi bir oyuncu ki etrafına yapı kurabileceğim bir oyuncu. Dolayısıyla böyle fırsatlar bulduğunda alacaksın. Geçen sene Dušan Tadić'in Fenerbahçe transferi de biraz böyle gibiydi.
Benziyor değil mi?
Orada da işte Beşiktaş transferi bitirmeye yakın gibi görünüyordu. Sonra bir anda Fenerbahçe'ye geldi oyuncu filan. Ama yani Beşiktaş cephesinde bir enteresan bir yapılanma var. Feyyaz Uçar var, Samet Aybaba var.
Hı hı.
Şimdi Brad Friedel geldi. Bir anda bir transfer fenomeni olma yolunda giden Sayın Hasan Yücel var. Bunlar nasıl bir rol dağılımı, rol paylaşımı yapacak ya da yapıyor, onu çok anlamıyorum. Arkada da bir hani oyuncu izleme ekibi, scout ekibi var mı yoksa menajerler üzerinden mi gidiyor? Sanki ikinciye biraz daha yakın gibi ama yani önemli olan bitirmiş olmaktan ziyade buraya istikrarlı oynamış, iyi oyuncu getirmek, uluslararası oyuncular getirmek.
Biraz daha yakın gibi. Bitirilmiş olması. Tabii.
Rafa Silva bunlardan biri. Ben şahsen bir futbol sever olarak heyecanlandım Rafa Silva transferiyle.
Rafa Silva demişken biraz oyuncu hakkında da şöyle genel düşüncelerini alayım istiyorum. Detaylandıracağız. Beşiktaş oyunundaki rolünü de konuşacağız ama Rafa Silva ile ilgili böyle genel kariyeri, profil itibariyle Beşiktaş nasıl bir oyuncu aldı? Elbette ki herkesin tanıdığı, bildiği bir oyuncu. Yıllardır Benfica'da oynuyor ama kariyer gelişimini bir de senin gözünden dinlemek istiyorum. Çünkü o bölge oyuncuları böyle dikkatine çekiyor ve sen de çok yakından takip ediyorsun. Özellikle Brezilya, Portekiz, çok yetenekli oyuncuların çıktığı ülkeler. Ne söylersin kariyerle ilgili?
Portekiz'i sen benden daha iyi takip ediyorsun aslında ya. Bu sene bayağı bir Portekiz'den maç izledin <laughs> Yulman sevdasına.
Yani
<laughs>
Sporting <laughs> destekçisiyiz biz biraz. Tabii <laughs> Rafa Silva bizi de <laughs> zaman zaman üzüyordu.
Ya ben Rafa Silva'nın maçını da anlattım. O dönem Eksen'de Benfica Dinamo Kiev Şampiyonlar Ligi öneleme maçlarında yorumcuydum. Daha sonra birkaç Benfica maçı daha denk geldi bana. Zaten hani biraz böyle futbola meraklı insanlar biliyordu Rafa Silva'yı ama hiçbir zaman böyle çok elit kulüplerle ismi geçmedi. Bunun nedeni bence biraz oyuncunun geç keşfedilmiş olması. Yani Benfica'ya geldiğinde 24 yaşındaydı ya da 23 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Oraya böyle 17-18'de gelirsen o zaman işte bir 50'lik 60'lık transfer yapabilme ihtimalin oluyor. Ama Rafa Silva'da şöyle ilginç bir durum var.
Yani nasıl diyeyim, hani böyle sıfırdan milyoner olan insanlar vardır ya, hikayelerini okursun.
Hı hı.
Rafa Silva da biraz öyle. Yani biraz tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmiş bir oyuncu. Çıktığı altyapısından çıktığı kulüp böyle çok önde olan bir kulüp değil. Sonra oradan Braga'ya gidiyor ve Braga'dan onun Benfica'ya geçişi o dönem Portekiz futbol tarihinde iç transfer anlamında rekor.
Evet.
Yani 15 milyonun üzerinde bir bedelle transfer oluyor. Dolayısıyla gerçekten o dönem için hani Portekiz kulüpleri kendi aralarındaki transferlerde böyle çok para harcayan kulüpler değiller. Biraz daha dışarıdan almayı seviyorlar. Özellikle Güney Amerika'dan almayı seviyorlar.
Türkiye'ye benzerlik gösteriyor.
Bu da hani Rafa Silva'nın ne kadar özel bir oyuncu olduğunu bize gösteriyor. Bir kenar oyuncusuydu kariyerine başladığında.
Hı hı.
Hem sağ hem sol kenar oynayabiliyordu. Ama son döneminde Benfica'da forvet arkasına evrildi. Hatta Benfica'nın son dönemlerinde de zaman zaman en uçta tek santrfor olarak, sahte dokuz olarak oynamışlığı da var.
Evet. Şimdi Beşiktaş'ta da nerede oynayacağı tabii ki de merak konusu ama Benfica'daki ayrılığıyla ilgili ne düşünüyorsun? Oraya da geleceğiz. Onu da sorayım. Çünkü Roger Schmidt'in açıklaması vardı. İşte son maçına çıkıyor. Aslında çok da sevilen bir figür. Ciddi gol ve asist katkısı vermiş. O kaotik yapının içerisinde hani en azından değerli toplu gözüken oyunculardan biriydi. Son sezon özelinde söylüyorum. Ayrılışı ve Arap kulüplerinin ilgisi. Rafa Silva için bir fırsat transferi diyebilir miyiz abi?
Tabii ki diyebiliriz. Yani hem Rafa Silva için hem Beşiktaş için iki tarafında bence kazandığı bir transfer oldu bu. Rafa Silva hani şu anda 31 yaşında, muhtemelen son kontratını yapacak. Ya da belki bir kontrat daha yapar. O da Körfez ülkeleri olabilir.
Muhtemel.
Bilemiyorum onu ama şimdi ben genellikle 30 yaş üstü transferleri eleştiren biriyim, onu söyleyeyim. Yani çok özel kalite olması lazım işte.
Hı hı.
Rafa Silva onlardan biri. Rafa Silva'yı buraya gelen diğer böyle kumar transferlerden ayıran şey bir kere çok istikrarlı oynayıp gelmiş olması. Yani son sezonu 50 maçın üzerinde oynadı. Fizik olarak hala fit. Bir de artık günümüzün futbolunda oyuncuların böyle prime dönemleri, zirve performans dönemleri eskisi gibi 25-28 değil, böyle 28-32 arasına kaymış gibi. Hatta 33'e kadar falan bile çıkabiliyor. Çok iyi bakarsan 35'ten sonra da inanılmaz oynayabiliyorsun. Bir iki senen olabiliyor yani 33-36 arasında falan.
Hı hı.
Dolayısıyla Beşiktaş bir kere hazır bir oyuncu alıyor. Bu bence çok önemli. Geçen seneki transfer politikasında hep zar atılmıştı.
Kritik.
O zarlardan hiçbiri neredeyse tutmadı. Dolayısıyla bu önemli. Benfica cephesinde yani Schmidt'in onunla ilgili söylediği çok güzel cümleler var. Bir kere kariyerinde çalıştığı en özel oyunculardan bir tanesi olduğunu söylüyor ki yani Schmidt Sadio Mane ile çalıştı.
Tabii özel oyuncularla çalıştı.
Yani genç bir Sadio Mane'ydi ama çalıştı. Kevin Campbell'la çalıştı. Benfica'da yine bu sezon Di Maria gibi, David Neres gibi çok önemli oyuncular vardı. Enzo Fernandez vardı.
PSV döneminde çıkan yetenekler oldu.
Yani işte Hakpo var. Şu an Hollanda milli takımında Ferman var. Benim bayıldığım bir oyuncudur. Yani Weigl var. Yani Jonathan Tah var. Çok özel oyuncularla çalıştı. Ben Portekizli bir arkadaşımla da konuştum. Ben ona Mourinho ile ilgili biraz bilgi vermiştim. Buradaki <laughs> yarattığı havayla ilgili. Ben de ona Rafa Silva'yı sordum. O da bana özellikle saha dışında, yani soyunma odasında Benfica'nın lider oyuncularından biri olduğunu söyledi. Bu sadece saha içindeki oyun liderliği anlamında değil, soyunma odasında da çok saygı duyulan, tribünlerin de çok sevdiği bir figür olduğunu söyledi. Hatta bir Quaresma atfında da bulundu.
Öyle mi?
Evet, tarzının Quaresma'ya çok benzediğini söyledi.
Oo.
Yani onun da böyle bir star ışığı derler ya, bir yıldız ışığının olduğunu söyledi. Ben zaten tabii ki bayağı bir moda ikonu olduğunu söyledi.
Girdiği ortamı etkiliyor.
<laughs> Böyle iyi giyinmeyi, şık giyinmeyi falan çok sevdiğini söyledi. Ya Quaresma kötü bile oynasa sahada bir iki harekette tribünleri ayaklandırabiliyordu. Hani o konuda mesela ben o dönemler hatırlıyorum, Beşiktaş tribünleri çok bölünmüştü. Daha efektif bir oyuncu mu yoksa daha böyle seyirlik bir oyuncu mu diye. Rafa Silva'da ikisi birden var. Ya bu çok çok önemli bir şey. Quaresma'da mesela Rafa Silva'yı çok da seven bir adam yani. Onların da aralarının iyi olduğunu falan söyledi.
Güzel bir anekdot.
Ben şeyi hatırlıyorum. Bu milli takımı bırakma hikayesi vardı Rafa Silva'nın.
Hı hı. Hı hı.
Orada mesela Portekiz kamuoyundan bırakmaması yönünde ciddi bir baskı da olmuştu. Ya tabii ki burada hani Cristiano Ronaldo, Messi seviyesinden bahsetmiyoruz ama düzenli seçilen bir oyuncuydu. Quaresma şey demişti o dönem teknik direktör Fernando Santos, onu anlayabiliyorum. Ben Porto'da uçarken çok az çağrılıyordum ya da çok az süre alıyordum.
Hı.
Daha fazla konuşmayayım, sözlerim yanlış <laughs> yerlere çekilebilir demişti. Yani tribünde özel seyircisi olur. Rafa Silva için maça gidilir. Ben giderim Rafa Silva'yı izlemek için. Yani ben çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum genel itibarıyla. Onun dışında buraya gelişiyle ilgili şöyle bir şey de söyledi konuştuğum arkadaşım Vitor. Arap kulüplerinin, Körfez kulüplerinin ona sadece hani hayatını kurtarabileceği bir kontrat sunduğunu söyledi. Beşiktaş'ın projesinin de onun ilgisini çekmiş olabileceğinden bahsetti. Çünkü burada bazı meydan okumaları var. Şimdi geçen senelik Fenerbahçe ile Galatasaray arasında geçti. Önceki sene de böyle geçti. Burada biliyorsun çok fazla biz üst düzey Portekizli figür gördük. Bu sene Mourinho var. Mourinho'ya karşı bir zafer kazanma ihtimalinin, bir meydan okumanın onu cezbetmiş olabileceğini söyledi. Bunun yani bir açlığı var hala Rafa Silva'nın belli. İki tekliften şimdi rakamları bilmiyoruz. Birbirine yakınsa eğer burayı seçmiş olması o açıdan da bence önemli.
Önemli. Kesinlikle katılıyorum abi. Ben çok ufak bir şey ilave edeyim. Ondan sonra Beşiktaş'taki kullanımına geçelim. Jorge Jesus Fenerbahçe'ye gelmeden önce yapmaya başladım ve şimdi sürdürdüğüm bir şey var. O da Portekizli taraftarların özellikle işte Reddit gibi platformlarda neler yazdığına bakmak. Rafa Silva ile ilgili çok fazla şey yorumu gördüm. Çok doğru karar alıyor. Yani aldığı 10 kararın en az 6'sı 7'sini doğru opsiyonu bularak kullanıyor demişler. Bence Türkiye'de sırf bu bile fark yaratabilecek bir özellik ki Beşiktaş'ta geçen sene hatırlarsan seninle de konuşuyorduk. O doğru kadroyu bulamamak, doğru opsiyonları bulamamak, ciddi bir kararlılık problemi vardı, karar alma problemi vardı genel oyuncu özellikleri itibariyle. Buraya da bir ilave olmuş gibi gözüküyor. Hazır Beşiktaş demişken de Beşiktaş'taki kullanımına geçelim istiyorum abi. Nasıl bir rol alır? Hangi bölgede oynar sence? Ve Van Bronckhorst oyununda hangi yönleriyle ön plana çıkacaktır?
Güzel soru.
<laughs> Biraz oyuncu özelliklerinden bahsederim Rafa Silva'nın. Yani ben böyle iki kelimeyle tanımlayacak olsam dinamik bir oyun kurucu derim. Yani şimdi 10 numaraların tipleri artık çok değişti. Böyle savunmaya çok fazla katkı veren, orta sahayı çoklayabilen 10 numaralar var. Sebastian Szymanski böyle bir 10 numara mesela.
Hı hı.
Tamamen santrforun arkasında asılı kalan, buradaki santrforun uydusu gibi oynayan, çok sınırlı bir alanda oynayan 10 numaralar var. Alex de Souza biraz mesela böyle bir oyuncuydu. Bir de daha mobil, yatayda daha hareketli olan 10 numara tiplerini görebiliyoruz son dönemde. Rafa Silva bu son söylediğime uyuyor. Yani hem skorer, direkt gol asist katkısı çok yüksek bir oyuncu, hem de çok sınırlı bir alanda oynamıyor. Preste zaman zaman etkili, onun detaylarına gireceğim ama dribling üzerinden de çok etkili bir oyuncu. Bence en önemli özelliği o zaten Rafa Silva'nın. Çok iyi bir teknik driblingçi. Konsol oyunu oynayanlar varsa bu dediğimi biraz anlayacaktır. Yani ağırlık merkezi yere yakın bir oyuncu. İşte boyu 1.70-1.75 arası, 73 galiba.
Hı hı.
Topu ayağından hiç açmadan çok kısa driplinglerle ilerleyebiliyor. Bu açıdan mesela bana yani tarz olarak, kalite olarak değil tarz olarak biraz Messi'yi andırıyor. O da böyle ayağından hiç açmadan top sürer. Dolayısıyla bir faul mıknatısı. Çok kolay faul alabiliyor. Dar alanda bu anlamda çok etkili. Yani ayağından açmadığı için böyle çok geride kompakt bekleyen, sıkı bekleyen takımlara karşı dar alanda iş yapabiliyor.
Süper Lig için çok önemli.
Çok önemli bir şey bu Süper Lig için. İki tarafa da çalım atabiliyor. Ya bu çalımlar böyle belki çok teknik çalımlar değil ama o çabukluğuyla birlikte teknik kalitesi de hayli yüksek olduğu için tahmin edilmesi biraz zor bir oyuncu. Bu tarz tahmin edilmesi zor oyuncular her zaman her ligde iş yapar. Yani Rafa Silva şu an 31 değil de bu efektifliğine böyle 25-26'da ulaşmış olsaydı bence kesin 5 büyük ligden birine transfer yapardı.
Yani o konuda birazcık dezavantajlar yaşamış gibi duruyor.
Tabii birebirleri çok iyi. Yani birebir oynamak çok önemli. Ve hani sadece bu dar alanda set hücumunda etkili olan bir oyuncu da değil.
Açık alanda da.
Benfica'nın geçiş hücumlarında açık alanda özellikle bu orta blok presinde top kapıldıktan sonra eğer kenarda da iyi atletler varsa ve önde de bir bağlantı varsa çabuk geçebilecek, pas verebilecek, aynı zamanda kendisi de bitirebilecek bir oyuncu. Yani Süper Lig'in kodlarına bence son derece uygun.
Çok fazla tabela yaptığını görüyoruz aslında oyuncunun. Senden ideal yapıyı rica etsem nasıl kurgularsın Beşiktaş'ta? Tabii hala gelecek oyuncular var da.
Şimdi ben önce biraz bir Benfica'yı anlatayım. Toplu oyunda Benfica ne yapıyor?
Tabii buyur abi.
Benim anlattığım mesela o Dinamo Kiev dönemi, yani Dinamo Kiev'le oynadıkları sezon 22-23 sezonunda çok enteresan bir kadroları vardı. Bir kere savunmanın önündeki ikili çok önemliydi. Bunların bir tanesi Enzo Fernandez'di. <laughs> Yani nasıl bir oyuncu olduğunu biliyoruz.
Olağanüstü.
Diğeri Florentino Luis'di. Luis tam bir tutucu. Yani fizik olarak biraz Al-Musrati'yi andırıyor. Biraz daha kısa ama şu savunma önüne oturabilen, Al-Musrati kadar hat kıran pasları olmayan, savunma yönü teması, fizikselliği biraz daha yüksek bir oyuncu. Orada pas işlerini Enzo Fernandez görüyordu. Bir kenarda, Benfica'nın bir kenarında Joao Mario oynuyordu. Özellikle sol tarafta Joao Mario'yu oynatıyorlardı ki Mario aslında bir orta saha oyuncusu. Inter'e 40 milyon euroya transfer yapmıştı.
Burada Rafa Silva oynuyordu. Sağ tarafta David Neres vardı. En uçta da hem kariyerinde Darwin Núñez'le oynadı hem de Gonzalo Ramos'la oynadı. Benim çok fazla izlediğim dönemde şu an Paris Saint-Germain forması yani Ramos'la oynuyordu. Bu sezonda mesela şeyle oynadı. Cabral'la oynadı. Bunlar baktığın zaman bir şeyi anlatıyor. Yani nasıl bir santrfor? Santrfor gibi santrfor. Tipik bir 9 numara. Kimisi biraz daha hareketli, enerjik, eforlu. Darwin Núñez gibi. Cabral biraz daha dar bir alanda oynayan oyuncu. İşte Ramos daha efektif bir bitiriciydi en azından şeyde, Benfica döneminde.
Benfica'da.
Bekler Grimaldo mükemmel bir sezon geçirdi.
Uçurtma.
Ondan sonra şu an Leverkusen'de uçuyor. Burada Gilberto vardı. O da çok çok iyi bir oyuncuydu. Temel kadro buydu. Geçtiğimiz sezon ise yine aynı yerde oynadı. Bu kez Joao Mario'yu Luis'in yanına çektiler. Bazen burada şey oynuyordu. Genç bir oyuncuları var.
Neves.
Neves. Neves'le ağırlıklı olarak Luis birlikte oynadı. O olmadığında Rafa Silva'yı 9'a attıklarında burada mesela Orkun'u oynatıyorlardı. Bekler yine son derece ofansif. Di Maria sağ tarafta. Solda Neres'i bu sefer ağırlıklı olarak sola attılar. Bazen tabii ki yine Mario da oynadı burada. Ama yani şu dörtlü, Benfica'nın şu dörtlüsü ağırlıklı olarak birbirleriyle çok iyi yardımlaşabilen, topla kombinasyona girebilen, kombinasyondan kasıt ne? Top burada. Bunlar aralarında sürekli, mesela Rafa Silva'da işte beki getirelim. Bek bindirdi buradan. Joao Mario oynuyor diyelim. İçeri girdi. Rafa Silva şuradayken işte bu rakibin bekini üzerine çektiğinde, bu tarafa doğru hareketlendiğinde ve buradaki Grimaldo örneğini verelim.
Hı hı.
Bu pası verdiğinde Rafa Silva hemen şu koridordan girer. Ya da işte santrforla burada alveri yapabilecek bir oyuncu. Benzerini sağ tarafta yapabilen bir oyuncu. Dolayısıyla öndeki dörtlünün topla iyi ilişkisi olması, topla iyi yardımlaşmaları önemli. Benfica'da burada arka tarafı net bir şekilde toparlayabilecek oyuncular da vardı. Beşiktaş'ta buradaki oyuncu garanti zaten.
Musrati.
Al Musrati oynayacak. Mesele bu oyuncu. Yani bu oyuncu kim olacak? Şimdi Rafa Silva çok iyi bir savunmacı değil. Savunma belki de en eksik yönü. Ha, eforsuz anlamında söylemiyorum. Eforu var. Ama mesela ligimizden örnek vereyim. Dries Mertens gibi böyle buralara çok fazla gelip savunma müdahalesinde bulunan bir oyuncu değil. Rafa Silva'nın olayı atak bitmediğinde karşı presle biraz top kapma özelliği olan bir oyuncu. Hatta ben Türkiye'deki etkisinin biraz Mertens'e de benzeyeceğini düşünüyorum.
Hı.
Evet şöyle, Mertens daha pas ve şut üzerinden oynayan bir oyuncu. Rafa Silva bunu dribbling ve şut üzerinden yapıyor. Çünkü daha fit durumda, daha nasıl diyeyim, ağırlık merkezi yakın, biraz da güçlü bir oyuncu aslında. Hani çelimsiz gibi durabilir ama kolay yıkılan da bir oyuncu değil. Çok çabuk mesafeyi kat edebildiği için ben hatta biraz rakamlarına da bakmıştım Mertens'le birlikte. Fark yaratan unsur Mertens'in driblingi çok az, Rafa Silva'nın driblingi çok fazla mesela. Bu topla buluşma noktaları da mesela biraz fark ediyor. Rafa Silva hiçbir zaman bu savunmanın, rakip savunmanın göbeğinde işte tek pivot, çift pivot buralarda top alan bir oyuncu değil. Ağırlıklı olarak iç koridorlara giriyor. Yani ya sol içe giriyor ya sağ içe giriyor. Buralarda top almaya çalışıyor ki kaleyi karşısına alıp gidebilsin. Ve zaten şut attığı bölgeler de buna çok oturuyor.
Bu sezon mesela attığı onun üzerinde golün hiçbirisi ceza sahası dışından değil. Ya bu penaltı noktasından ya da kale ağzından, kalenin çok yakından attığı goller. Hazır pozisyon hazırladığı, yani asist yaptığı ya da arkadaşlarına net gol fırsatı yarattığı bölgeler de yine ceza sahası civarı veya biraz daha derinde, onlar da hep iç kulvara yakın bölgeler.
Önemli. Ya çünkü Beşiktaş'ta geçen sene skor yükünü çeken oyuncu bir ara sadece Semih Kılıçsoy'du.
Yok. <laughs> Hatta bir ara Omar Colley'di.
<laughs> Evet, kornerlerden özellikle.
Yani maalesef Beşiktaş adına çok üzücü bir sezondu geçen sezon.
Kesinlikle öyle abi. Beşiktaş'ta 10 numarada mı ağırlıklı kullanacağını düşünüyorsun yoksa?
Ben net bir şekilde yani evet mesela Jesualdo Ferreira onun çalıştığı teknik adamlardan bir tanesiydi. Hatta Benfica'ya aldıran da o, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O mesela hücumun her yerinde oynayabildiğini söylüyor. Oynuyordu. Mesela Jorge Jesus döneminde üçlü oynuyorlardı savunmada. Fenerbahçe'de de üçlü oynadı mesela. Oradaki düzen şuydu. Tek santrfor. Rafa Silva'yı biraz böyle sol şey gibi görüyorduk. Soldaki 10 numara gibi görüyorduk. Sağdaki 10 numara farklıydı. Sol kenarda çok fazla oynamışlığı yok. Schmidt geldikten sonra onu önce sağ kenar yapıyor. Ardından da geçen sezonla birlikte tamamen 10 numara oynuyor. Yani ve en iyi rakamlarına 10 numarada ulaştı. Dolayısıyla ben bundan sonra Giovanni Van Bronckhorst'un bir macera arayacağını zannetmiyorum. Ama sürekli burada top alan bir oyuncu değil. Hep deplase olan, kenarlara doğru yer değiştiren bir oyuncu. Bu takım arkadaşlarının da yer değiştirmesi anlamına gelecek. Yani Beşiktaş'ta kimle oynayabilir? Tekrar dörtlü dizelim şurayı. Ben 4-2-3-1 oynayacağını düşünüyorum. Rafa Silva transferi Beşiktaş'ın 4-2-3-1'ini bence garantiledi.
Ki zaten üzerine oyun inşa edecek oyuncu olarak adlandırıyoruz.
Evet, yani net net bir 4-2-3-1 takım olacak Beşiktaş. Benim fikrim bu yönde. Ha, tabii ki sakatlık olur, ceza olur. Rafa Silva'yı atarsın buraya.
Tabii.
Ama ben sağda Rashica kalırsa, solda Muçi, burada Rafa Silva,
Transfer bekleniyor.
burası transfer. Al Musrati yanına transfer, transfer, transfer.
Transfer.
Paulista geldi, transfer.
Şu an görüntü bu.
Yani Beşiktaş'ın kadro mühendisliğinde görüntü bu. Ama Rafa Silva aldığın için bu santrforun bence net belirli bir tipte 9 numara, biraz fizikli, bence biraz pres özelliği de olması lazım ki Rafa Silva'nın hücum presteki katkısından da faydalanabilesin.
Etkileniyor.
Onunla alvere girebilecek, pas alışverişi yapabilecek bir oyuncu olması lazım. Alan açabilen bir oyuncu olması lazım. Böyle çok statik, sürekli bu yay etrafında kalan bir 9 numarada olmaması lazım.
Semih olmaz mı abi? Semih. Yoksa daha kenarda mı düşünecek onu?
Yani Semih olabilir, Süper Lig'de olabilir ama ben Semih'in kariyerini hep 4-3-3'ün sağ sol forveti gibi görüyorum.
Solda görüyorum.
Ya şimdi Giovanni Van Bronckhorst evet 4-2-3-1 ağırlıklı bir kadro kuracaktır özellikle ligde ama zaman zaman bunlarla oynayacaktır. Bazen işte Muçi'yi mesela üçlü bir yapı buraya çekebilir. Semih burada oynar. Bazen santrfor Semih olur. Burada başka bir oyuncu kullanırsın.
Hı hı.
Bunlar değişkenlik gösterebilir. Bütün sezonu zaten 11 kişiyle oynamıyorsun.
Tabii canım.
Ama yani Semih bu takımda birini dışarı atarsa bu ya Rashica ya Muçi olur gibime geliyor. Çünkü yani burada bence Semih tipinde değil de daha işte söylediğim Gonzalo Ramos, Darwin Nunez daha fizikli, daha fazla alan açabilen bir oyuncu ihtiyacı var. Eğer Beşiktaş'ın hedefi Önümüzdeki yıllarda Şampiyonlar Ligi ise. Yok ben ligi kazanayım diyorsan burada Semih'le oynarsın. Yani Semih burada bir sezonda 30 tane atabilir Süper Lig'de.
Abi son bölümde de onu konuşalım istiyorum. Beşiktaş'ın transfer politikasından yola çıkarak hedef olarak şampiyonluğa yönelik transferler yaptığı konuşuluyor şu an kamuoyunda. Çünkü hani biraz daha genç oyunculara gider mi? Van Bronckhorst'ta bir yapılanmaya gider mi Beşiktaş? Böyle iddialar da vardı ama sonuç olarak şampiyonluk hasreti de Beşiktaş'ta da oluştu belli ölçekte. Bu isimlerde sanki Gabriel Paulista, Rafa Silva beklentiyi yukarı çıkaran isimler.
Tabii ki. Daha buraya Hummels'in gelebileceği konuşuluyor.
Oyuncu gelecek tabii.
Burada Gedson'un durumu kritik. Yani Gedson çok iyi bir oyuncu ama Beşiktaş bence iyi bir parayı elden çıkarabiliyorsa çıkarmalı Gedson'u. Al-Musrati, Gedson hele de Rafa Silva'lı bir düzende ben birbirlerini çok iyi tamamlayacaklarını düşünmüyorum. Yani buradaki oyuncunun bir teknik kalitesinin de olması lazım o dinamizmle birlikte. Gedson'da o teknik kalite yok.
Top taşıyıcı, driblingçi.
Ya bu zaten yapıyor driblingi.
Atletizmiyle ön plana çıkan.
Yani bunun evet pas işlerini ağırlıklı olarak Al-Musrati yapacak. Geriden oyun kurma işte terse diagonaller falan. Ama kısada mesela Al-Musrati değil biraz daha buradaki oyuncunun onun yükünü alabilmesi lazım. Yani biraz Enzo Fernandez'leşebilmesi lazım.
Katılıyorum abi.
O kaliteden bahsetmiyorum ama bizim ligimize ölçeklediğimizde o işleri yapabilecek bir oyuncu olması lazım ve hareketli olması lazım. Hareket önemli. Daha böyle 6-8 arası bir oyuncu bulması lazım Beşiktaş'ın gibi mi geliyor?
Beşiktaş'ta zaten o yapıyı en keyifli gördüğümüz zaman da Atiba, Sosa, Oğuzhan üçlüsü o dediğine çok net uyuyordu. Birazcık da Hollanda ekolü sanki öyle birini çağırıyor.
Yani mesela Atiba türü bir oyuncuyla inanılmaz olur.
Kesinlikle abi.
Yani belki kulağa defansif gelebilir ama değil. Yani işi bu taraf yüklenecek zaten. İşte Semih'e iyi bir sezonunda, iyi bir yapıda 15-20 arası ben rahat yazarım. Daha da fazlası var onun tavanında. Rafa Silva'yı aldın. Son sezonunda ligde Portekiz Ligi'nde onun üzerinde gol atmış.
14 gol.
Burada da atabilir. Muçi önemli bir şutör. Yani önemli bir oyuncunun ateş gücü var. Bu da aynı şekilde. Rashica keza benzer şekilde. Yani bu ön taraf gol yükünü çekebilir. Mesela Weghorst tarzı bir oyuncu burada çok iş yapardı.
<laughs> Weghorst harbiden iyi profil onun için. Rafa Silva ile ilgili taktiksel olarak son değinmek istediğim bir detay var mı merak ediyorum.
Yani Benfica'da presi başlatan oyunculardan bir tanesiydi. Ben Giovanni Van Bronckhorst'un oyun yapısında da bunun önemli bir aset olabileceğini düşünüyorum. Rafa Silva'nın bu özelliği var çünkü. Yani özetle şöyle anlatayım. Santrfor. Şimdi iki oyuncu artı kaleci geriden oyun kuruyor diyelim rakiplerde. Şimdi Benfica'da bunlardan bir tanesi toplu olan oyuncuya çıkarken, mesela bu genellikle Rafa Silva oluyordu. Toplu olan oyuncuya çıkarken top, diğer oyuncu rakibin 6 numarasına, yani savunma önündeki ilk pas istasyonunun üzerinde kalıyordu ve arkadakilerle rakibin diğer oyuncularıyla birebir oynuyordu. Adam adam oynuyordu. Böyle çok fazla Schmidt'in ön alan baskısında bunu görüyorduk. Mesela buradaki Cabral diyelim. Rafa Silva presi yönlendiren oyuncu ve o prese başladığı anda geridekiler hemen rakip takımın oyuncularıyla birebir eşleşiyordu.
Yani arka taraftaki savunmanın tahkimatı da yine benzer şekilde birebirlere odaklı oluyordu. Giovanni Van Bronckhorst da birebir savunmayı seven bir teknik adam. Bunu Giovanni Van Bronckhorst videomuzda anlatmıştım ben. Dolayısıyla bu yapıyı, Schmidt'in kullandığı bu yapıyı ben Beşiktaş'ta da fazlasıyla görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden biraz bu dinamik oyuncular önem taşıyor. Yani burada evet Gedson çok iyi iş yapabilir ama işte toplu olan kalitesi bir soru işareti doğuruyor. Rashica mesela sahada çok iyi bir presçi. Burada Semih oynadı diyelim. Semih de çok fizikli, güçlü, dinamik bir oyuncu. O da yapabilir, Muçi de yapabilir. Ama şuraya bir Weghorst tarzı bir oyuncu alırsan muazzam bir presçidir. O zaman işte Beşiktaş rakiplerini çıkarmakta son derece zorlayabilir. Bu ligde presin ne kadar önemli olduğunu son iki sezonda görüyoruz. Yani iyi pres kurgusu çok önemli. Bu 10 numaralı oyuncunun da bu presteki etkinliği çok önemli. Bunu hem Sebastian Szymanski hem Dries Mertens gösterdi bizim ligimizde. Rafa Silva da bunu yapabilecek bir oyuncu.
Teşekkür ederim abi. Çok dolu dolu kapsamlı bir şekilde Rafa Silva'yı işledik. Teşekkür ediyoruz bir de tekrar izleyicilerimize de yorumlarda düşüncelerini belirtirlerse çok da mutlu oluruz.
Videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Kendi yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza da abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Teşekkürler. Markajda kalın. Görüşmek üzere.